Herkese iyi akşamlar. Ben GeekTheGecko. Ee, bu bu akşamki üçüncü, dördüncü ya da beşinci denemem. Tam emin değilim. Bu akşam pek havamda değilim zannedersem. Ee, inanılmaz derecede öldüm. Beceriksizce oynadım önceki kaydımda. Ondan önceki kaydımda e, oyun yavaşladı. Ondan önceki iki kaydımda daha doğrusu. Ondan önceki kaydımda ne oldu bilmiyorum. Gene zannedersem çok devasa bir şekilde başarısızlığa uğradım. Ee, Super Castlevania dördü oynuyorum bildiğiniz üzere. Üçüncü bölüm bu. Bugün e, yirmi iki Mayıs saat on ikiye çeyrek var. Akşam. Gece daha doğrusu. Bugün oldukça yorgunum aslında. Dünkü gibi sunum yaptım bugün. Ortalama geçti, güzeldi. Yüksek vermiş herkes. Sağ olsunlar. Uuu, az kalsın ölüyordum. Ee, bu bölüm oldukça işlerin kızıştığı bir bölüm. Ee, bu bölümde biraz zorlanıyorum hep. Ee, umarım herhangi bir lag veya bir sorunla karşılaşmadan bu bölümü tamamlayabilirim. Ee, dün hatırlayacağınız üzere ah, şu atlamayı yapabilirsem konuşmaya devam edeceğim diyordum. Sikeyim ki yapamadım. Ee, bana biraz müsaade edin. Konsantre sağlamam lazım. Bu bölümü atlatmam için. Evet. Evet, dün dediğim gibi ee, suyun seviyesi çok yüksek diyordum oyunda. Şelalenin arkasının gözükmesi lazım diyordum. Ee, görünüşe bakılırsa <clears throat> tuhaf bir şekilde oyun oynadığım emülatörün ayarlarıyla oynamışım bir şekilde. Ee, su ve benzeri sıvı grafiklerin transparanlığını kapatmışım. Ee, evet, tekrar öldüm. Bu bölümden nefret ediyorum. Yani bütün bütün kalbimle, bütün yüreğimle nefret ediyorum.
Evet. Bu bölüme iyice konsantre olmam lazım. Bir yandan da konuşurken nasıl olacaksa merak ediyorum. Bunu hangi çekimde söyledim bilmiyorum. Belki bu çekimde söylemişimdir. O kadar çok çekim yaptım ki bu akşam. Kayıt yaptım, yaptım ki daha doğrusu. Ee, bir yandan konuşurken bir yandan oyun oynamak oldukça zor benim için. Yani en azından alışmam lazım. Alışana kadar da böyle basit, hatta utanç verici, güldürücü hataları yapmamı mazur göreceksiniz. Evet. Niye bu kadar zorlandım bu bölümde anlamadım. Bu kadar zorlanmamam gerekiyordu aslında. Evet. Boss'a gelene kadar rahat değiliz. Henüz rahatlamış değilim açıkçası. Ee, gördüğünüz üzere puan tablosundan ve e, kaç hakkım olduğundan görebileceğiniz üzere e, dünden farklı durumdalar. Bunun sebebi de dün oyun oynadıktan sonra kaydetmemiş olmam. Ee, ikinci bölümün başından oynamak zorunda kaldım. Oyun lag yaptı gene. Ee, gördüğünüz gibi iğrenç iki kafalı bir ejderha. Oyunun boss'u. Bölümün boss'u daha doğrusu. Evet. İlk kafasını öldürdük. Bunu da öldürdükten sonra bu e, ikinci kafasının pek bir olayı yok aslında. Çünkü sadece uzaktan alev üflüyor ve onun menzilinden dışarı çıktığınız sürece bir sorununuz yok. Evet. Bugün ne oldu? Bugün sunum yaptım dediğim gibi. Fakat e, canımı sıkan bazı olaylar oldu. E, herkes birbirinden yüksek not verdi. Hani benim yüksek not almam önemli değil. E, ki sunumu, yani mütevazi olamayacağım, sunumu iyi sunduğumu düşünüyorum arkadaşımla beraber. Ve sadece tek kişilik bir iş değildi bu. Fakat herkes yüksek not aldı yani. <clears throat> Kimin iyi, kimin kötü yaptığını ayırt etmeksizin.
Oldukça adaletsiz bir durum vardı bana göre. E, işin komik yanı e, bizim grubumuzun dışındaki bir kız e, bizim gruptaki bir arkadaşa biz size yüksek not verdik, siz de bize yüksek not verin demiş. Ki bu kız e, işi düşmedikçe selam dahi vermeyen bir kız. Arkadaşlar da yüksek not verdiler. Buna sinirlendim haliyle. <clears throat> Hani e, benim bu işi yaparkenki felsefem şudur. Beni kimse sevmek zorunda değil ama e, kimse de sevmesin zaten. Benim umurumda değil pek. Kim beni sevip sevmedi. E, fakat sunumu öyle iyi yapmalıydım ki <clears throat> hani beni sevmeyenler bile yüksek puan vermek zorunda kalmalıydı. Fakat bu kız, bu bahsettiğim kız, e, İngilizce kelimeleri çıkartamadığı yerde Türkçe konuştu vesaire. Sempatik hareketler yaptı. Dolayısıyla e, bunun yanında <clears throat> danışıklı dövüş olarak daha önceden ayarladığı insanlara sorular sordurdu. Kendisi cevapladı. Büyük bir rahatlıkla. Ve bundan yüksek not aldı bizden en azından. Ve e, eminim ki bütün herkesten yüksek not aldı. Ha, bu durumda biraz sinirlerim bozdu. Hani bu da, danışıklı dövüşü içlerinde patlatmak amacıyla soru soracaktım. Fakat arkadaşlar izin vermedi. Sorma dediler. E, gerekçelere de gelecek sunumda onların bize soru sorup faka bastırmalarıymış. Ha, ben de dedim ellerindeki en iyi sunumla, şey, en iyi sorularla gelsinler. Bir şey olmaz dedim ama dinle, dinletemedim bir türlü. Ha, şuradan bakılınca çok kendini beğenmiş, ukala, çekilmez bir adam gibi görünüyorum. Muhtemelen öyleyimdir. Ama durum bu yani. Ben tahammül edemiyorum böyle şeylere. Bir kez daha ne kadar iğrenç bir ortamda olduğumu anladım. Kısacası. <clears throat> İşin özü budur. Bugün biraz keyfim yok. Mazur göreceksiniz o yüzden. Her zamanki komiklikler, şakaları yapamayacağım. Her zamanki dediğim zaten bu üçüncü bölüm. Daha bismillah ne komiklik ne şakası diye bilirsiniz, haklısınız. Evet, durum bu yani kısacası.
Epey sinirlendim bugün yani. Bir de sunum yapan kızların birkaçı etek falan giyinmiş. Bunun subliminal mesajı şudur. Bizde bir bok yok bilgi olarak. Bazı, bari görüntüye not verin. Sevdiğim bir arkadaşım da bana, şey, e, sevdiğim bir arkadaşım kızlardan birine dedi, gelecek sunumda bana eteğini ödünç ver dedi. Hoşuma gitti. Güzel bir ayardı. <laughs> Bir de bunun üzerine yarınki laboratuvar dersi için ön rapor yazdım. Kısacası sürekli teknik bilgiler. Okuyacaklarını zannetmiyorum zaten. Öylesine vakit öldürmek için. Zaten vakit öldürmek için okuyoruz genellikle. İnsanların çoğu öyle yani, ben de öyleyim. Yapacak daha hiçbir bir, daha iyi bir işim olmadığı için okuyorum. Ha, tuhaf hayat. Şu anda dizim inanılmaz ağrıyor. Menisküs teşhisi konmuştu. Zannediyorsam evvel yaz. Ee, spora hiç düşkün de- değilimdir ben. Spordan nefret ederim hatta. Spor e, genel tabirle kullanıyorum. Futboldan da nefret ederim. Doktorun sorduğu ilk soru futbol oynuyor musun olmuştu. Ben de evet. Evet amına koyayım. Beşiktaş A takımında oynuyorum demiştim. Amına koyayım demedim tabii de. Karşında Hipokrat yeminli adam var sonuçta. <clears throat> Evet, bu bölümde diğer bölümlerden farklı olarak iki boss var. İlki öldürdüğümüz kuru kafa boss'u. İkincisi de Stone Golem. Stone Golem'i öldürmek gayet basit. Kendisi devasa bir şekilde karşımıza çıkıyor. Giderek <laughs> vurdukça ufalıyor. En son minicik bir şey kalacak. İnanamıyorum. Öldüm. Oynadığım en, en berbat oyun seanslarından biri olması lazım bunu. Şu anda kendimden nefret ediyorum. Ay. Böyle bir günün böyle videosu olur en fazla. <laughs> Doğru ama.
Menisküs teşhisi kondu dedim. Evvel yaz. Ee, sürekli dizim büktüğüm zaman dizime ağrı giriyor. Doğal olarak. Bugün sunumu yaptığımız zaman konferans salonunda da sinema salonu gibi bir yerde. Sinema salonunda da aynı sıkıntıyı yaşıyorum. <clears throat> Dizim uzun süreli bükülü kalınca inanılmaz, yani tahammül edilemez bir ağrı oluşuyor. Bugün de öyle oldu. Sıra bize gelince sahneye topallayarak çıktım yani. Aranızda House M D'yi izleyen var mı bilmiyorum. Ona benzer bir durumda çıktım sahneye. Oh no you don't. Süper sikeceğim. Bu beni öldürdüğün için, bu bana vurduğun için. Evet. Çük kadar kalmışsın, hala neyine vuruyorsun ki yani? Ne yapabilirsin ki yani? Allah'a şükür. Allah'a şükür. <clears throat> Çok kaç dakika oldu bilmiyorum.